İnsanoğlu doğanın başına gelmiş en büyük felaket. Görüyorsunuz ne kadar pisletmişler. Ormanlık alan. Her taraf maske. Ya çok acı. Hayvanlar böyle pisletmiyor. Yani. Şuraya bak. Neler neler atmışlar. Yasaklanması gerekir. Şuraya bak, içki içip şey atmışlar. Felaket. Böyle yerlere insanların gelmesi yasaklanmalı. Ne kadar kirletmişler doğayı. Çok kötü. Gerçekten de yani hiçbir hayvan doğayı böyle kirletmiyor, böyle zarar vermiyor. Bu doğa sadece bizim değil, hayvanların da ne kadar dolu. Şuraya bakın. Felaket. Yani her böyle e, geldiğim ormanlık alanda söylüyorum. Kesinlikle orman muhafızları olması lazım. Denetlemeleri lazım. Niye böyle başıboş kaderine terk ediliyor? Şöyle içmiş, içki içmişler, şeyi de atmışlar. E, güneş ışını ona vurduğunda ondan da yangın çıkıyor. Şuraya bakın, her taraf çöp. Şuraya bakın. Yazık yani. Yani hayvanlara kimsenin laf etmeye hakkı yok. Asla yok. Hiçbir hayvan, gerçekten de tekrarlıyorum ama yani çok üzüldüğümden, böyle kirletmiyor. Burası sadece biz insanlar değil, hayvanların da yuvası. Felaket yani. Allah ıslah etsin, ne diyeyim.